Hiç düşündünüz mü? Neden doktorların sembolü bir yılan ve asa? Bu basit görünen sembolün arkasında binlerce yıllık muhteşem bir hikaye yatıyor. Antik Yunan'da Asklepius adında efsanevi bir şifa tanrısı vardı. O kadar yetenekliydi ki dokunduğu her hastayı iyileştirebiliyordu. İşte bugün gördüğümüz o meşhur sembol, onun asası. Peki ya yılan? Yılanın asaya sarılması tesadüf değil. Bu zarif yaratık derisini değiştirerek kendini yeniler. Tıpkı hastaların iyileşme sürecinde yenilenmesi gibi. Yılan, yaşam ve ölüm arasındaki hassas dengeyi temsil eder. Bu sembol sadece bir logo değil, şefkatin, bilgeliğin ve iyileşmenin birleştiği kutsal bir işaret. Her gördüğünüzde binlerce yıllık şifa geleneğinin modern tıbbın kalbinde nasıl attığını hatırlayın.